Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Aylık haberler videosundan sonra karşınıza çıktım her zamanki gibi. Nisan ayında ne okudum, ne izledim kısmıyla karşınızdayım. Biraz uzun ve yorucu bir videoydu açıkçası haberler. Oradan buraya geçelim. Neler olmuş, neler bitmiş. Benim bu videomu zaten izleyen insanlar sayılı, beni seven sayanlar izliyor daha çok. Onlara da buradan tekrardan teşekkürler ve selamlar gönderiyorum. İlk olarak okuduğumla başlayalım. Kaiju No 8'in 3 nolu cildi ki animesi de başladı bu arada. Animesi de oldukça keyifli ve güzel gidiyor. Giden akıştan ve gidişattan memnunum açıkçası. Bu cilt de oldukça keyifli ve güzel bir ciltti. Daha animesinde bu kısma gelmedik tabii ki ama animesine buna geleceğiz zaten. Güzel aksiyon sahneleriyle, güzel dövüşlerle, güzel hikayelerle bizde olmaya devam ediyor olacak gibi. Yazar kısmında da bir gelişme oldu bariz. Hikaye giderek yükselecek ve çizimler de daha da kaliteli bir şekilde gidecek gibi duruyor. Hikayenin finali de güzeldi, fena değildi. Beni tatmin etti ki yeni bir arka girmiş olduk. Nasıl tamamlanacak? Hikaye neye evrilecek? Zaman gösterecek. Bunda baskısal olarak bir tane sıkıntımız var. Nedir bu? Sonlara doğru bir renk solması var. Spoiler olmaması için net göstermeyeceğim ama yaklaşık şu kadar sayfasından sonrasında bir ciddi solma var. Simsiyah giden manga birden grileşmeye başlıyor. Gri oluyor. Bu pek hoş değil. Bu da nazarlık olsun diyelim açıkçası. Başka ne okudum? Yaramazlık dersleri. Bunun incelemesi kanalımda mevcut zaten geldi. O yüzden üzerine çok konuşmayacağım ama beni çok tatmin eden, şaşırtan işlerden biri oldu açıkçası. Bir diğer eserimiz nedir? Ev Erkeğin Yolu 9.5 alı bayağı olmuştu ve <laughs> okumayı da bayağıdır bekletiyordum. Kendi standartında, temposunda gidiyor. Komedisi zayıf bir ciltti. Beni güldüren, gülümseten ve dudağım oldurtan bir an oldu desem yanılırım zaten. Gitgide zorlama yapılan bir işmiş düşüncesi aklıma geliyor. Düşündürtmeye devam ediyor. Bakalım nereye kadar okuyacağım, nereye kadar gidecek veya ne kadar takip edeceğim, bunları zaman gösterecek. Belki birkaç yıl daha şans veririm ama ilerisi olur mu muamma bana göre. Yaklaşık bir ay kadar oldu ve Toriyama'yı almak tabii ki gerekiyor. Dragon Ball Super okudum bu ayda. Bu ayda bir eserini okuyarak kendisini burada analım istedim. Ustamızın böyle yazdığı veya katkısı olduğu son ciltlere doğru gelmek insanı biraz hüzünlendiriyor. Ben biraz bekleterek gitmeyi tercih ediyordum zaten. Böyle yavaş yavaş güncele doğru geldikçe insanda bir hüzün oluşuyor ister istemez. Buradan da kendisini tekrardan bir yad edelim istedim. Gelelim izlenilenler kısmına. Burada iki farklı iş var. Daha doğrusu üç farklı iş var. Birini daha podcast'ini editleyemediğim için gelemeyecek. Umarım yakın vadede getiririm. Biraz kendimi gazlamam gerekiyor. Podcast'i çektim de editlenmesini bekliyor. Ki bunun gibi birkaç tane daha video var. Nedir bu? Konosuba. Genel olarak çıkan tüm işlerini izledim ve güncelde de izliyorum zaten. Bir kısmını Mart ayında, bir kısmını Nisan ayında izledim. Bunu podcast olarak nasıl yapacağım? Genel olarak animelerin tekrar izlenebilirliği üzerine bir konuşma olacak. Konosuba üzerinden bir değerlendirme yapacağım. Bu yüzden çok detaya girmek istemiyorum. Orada detayları dinleyebilirsiniz eğer merak edenler olursa. Yeni sezon geldi. İzlemediyseniz şans vermenizi önereceğim işlerden biri olacaktır. Gelelim Diğer bir işimiz bir film bizlerle. Anime filmi ama. Isekai Quartet diye bir seri var. Bunun Another World adlı bir filmi çıkmıştı zamanında. Ben daha yeni izledim. Öyle çok önceliğimde olan bir iş değildi ki bittiğinde de hala <laughs> önceliğimde olacak olan bir iş değil zaten. Isekai Quartet'i bilmeyenler için bu seri birkaç farklı Isekai serilerindeki karakterleri tek bir çatı altında buluşturup onlar üzerinden bir komedi, güldürü, hikaye anlatısı içerisinde olan bir iş. Herhangi bir kanon durumu yok. Tamamıyla keyfi çıkan bir iş ve keyfi de izleyebileceğiniz bir iş aynı şekilde. İçeriğinden de anlayacağınız üzere bu söylediklerimden izleyecek hiçbir şey bulamadığınızda açıp izleyebileceğiniz, keyif alabileceğiniz tarzda işlerden biri. Benim uzun zamandır beklettiğim işlerden biriydi kendisi. Sezon arasındayken izledim. Bu sezon geçişi olduğunda ufak bir iki haftalık ya da bir 10 günlük bir süreç oluyor. Orada bazı serileri izledim ki birazdan başka birine de geleceğiz. Orada izledim. Kendisini iki seferde izledim. İstesem tekte de izlerdim ama uyumadan önce izlediğimden <laughs> kaynaklı iki sefere denk geldi kendisi. Filmin başından sonuna baktığımda kendi sezonları arasında verdiğinden daha bütün ve oturaklı, anlamlı bir hikaye bizlerleydi. Kötü bir hikaye kesinlikle değildi. İzlenebilirliği olan bir işti. Tekrar izlenebilir mi? Ben şahsen izlemem. Sıkıldım mı derseniz sıkılmadım da. İçerisinde sevdiğim karakterler olduğundan kaynaklı ve seiyuları da tekrardan dinlemek ve onların yeteneklerine tekrardan hayran olmak güzel bir deneyim. Sevdiğim karakterlerine farklı yönlerini görmek hoş bir deneyim oluyor ayrıca. Seride geçen seriler tamamıyla aynı. Sadece bir tane sezonda ekstradan bir seri oluyor. Nedir bu seriler? Overlord, Tate no Yusha, ReZero, Youjo Senki ve Konosuba. Bu isekai serileri de izlemediyseniz öneririm. Bu serilerin hepsine şimdi ayrı ayrı değinsem video uzar gider, zaten kısa ara bir video olmasını istiyorum. O yüzden çok detaylı bir anlatı içerisinde olmayacağım. İçerisinde merak ettiğiniz isekai seriler varsa aşağıda eğer yorum yapabilirsem yaparım. Dönüş yaparım size zaten. Gelelim son olarak One Piece'e. Benim yıllardan beri One Piece izleme serüvenim, maceram genel olarak 3-4 ayda bir bölüm biriktikçe bir maraton edasıyla izlemek oluyor. Benim için daha büyük bir haz ve keyif verdiğinden ben böyle yapıyorum. Arada güncele gelip izlesem de tamam, finaldeyim ve haftalık takip edeyim desem de bu çok uzun sürmüyor ve <laughs> tekrar biriktirme döngüsüne giriyorum. Bu shonenlerde genelde tercih ettiğim ve sevdiğim bir şey zaten. İlk izlemeye başladığımdan beri yaklaşık bir 8-9 yıl geçti desem yanılmam. Bu son izlemem kaç bölüm oldu dersek bu Wano Ark'ının bitti bitecek dönemleri olan bölümlerdeydim. 1080 1082. bölüm civarları falan olması lazım. Tek oturuşta tak diye 10-11 bölüm birden izledim. Ki One Piece izlerken zaman benim için nasıl geçiyor çok anlamıyorum. Bu da o anlardan biriydi yine ve mutluluğum ve keyfim yerine gelmişti. Yine o yüzden bir biriktirmeye yavaştan geçeceğiz. Şu an hala bir 6 bölüm olsa da dursun. Bunlar benim garanti animelerim. İzleyecek keyifli bir şey bulamadığımda tak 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 izleyip güzel zaman geçiriyorum. One Piece hakkında konuşmak hem spoiler'a kaçacağından hem videonun çok uzayacağından girişmek istemiyorum ama şunu söylemek lazım. Çıkan bölüm veya cilt sayısı fazla diye bir eser kötü veya zaman kaybı demek bana çok gülünç ve acınası geliyor. Zamanım var mı bunu izleyeyim? İşte 50 yıl sonra bitecek anca izlerim.
Böyle saçma ve manasız kelimeler deyince bir tane vurasım geliyor açıkçası. Böyle çoğaltabileceğiniz bir sürü söylemde bulunuyor bu tarz kişiler bu arada. 1100 bölümle 1100 bölüm izleyen kadar şunu yaparım veya. Size sadece şunu söylemek istiyorum. Bu kişilerin telefonlarını alın, ekran sürelerine bakın. Sadece bunu söylüyorum size. Minimum 6 ila 9 saat görebilirsiniz ki bunların çoğunluğu Instagram ve TikTok ağırlıklıdır ki hafiften YouTube'da ekleyebilirsiniz. İzleme yeri değişebiliyor. Bu kadar uzun soluklu bunları izlemek böyle manasız değil. 9 saat TikTok'ta takılayım hiçbir manasız değil. Çok verimli, faydalı bir zaman geçirme yöntemi. Ama 2 saat One Piece izleyeyim, öldüm bittim, böyle bir şey yok. Çok zaman kaybı. Bunu nasıl yapıyorsunuz her gün? Nasıl izliyorsunuz bu kadar uzun bir seri demek? Takdir sizlere kalmış. Neyse, diyecek çok söz var ama anlayabilme potansiyeli yok bu insanların. O yüzden vakitlerini süper bir şekilde Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da geçirmeye devam edebilirler. Şunu da ekleyeyim. İnsanlar müsait değilim veya vaktim yok, görüşemiyoruz diyecek kadar meşgul değiller. Bunu bilin yani. Bu gerçek. Bu onların size veya o şeye verdiği değeri gösteren bir şey. Bir insanı görmek veya bir şeyle ilgilenmek, onunla vakit geçirmek isteyen insan her türlü vaktini bulur, zamanını geçirir, yapmak istediğini yapar. İki eli kanda olsa bile gelir yani. O tabir çok kullanılır bilirsiniz zaten. Öyle olmayan insanları hayatınızda çok tutmayın diyerek videonun sonuna gelebilirim. Biraz kısa ve hafif değinmek istediğim şeylere değindiğim ayrı tatlı bir video oldu. Buraya kadar dinleyen ve bunu dinleyen de az kişi olduğundan hepsine selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. Beni sevip saydığınızdan izlediğinizi de biliyorum. Ayrıca tekrardan videonun başında dediğim gibi bir teşekkür edeyim. Her videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma zaten abonesiniz. Sizlerin abone olmanızı söylemek gibi bir durum yok. Abone olduğunuz için de tekrardan teşekkür eder. İyi günler dilerim.